Chapter 13.2'de integral alma ile ilgili bir kısım var. O kısmı review'unu yapmadım. Çünkü integrali de limit ve türev gibi component wise alıyoruz. Artı constant'ları unutmayın. Ama onun bir örneğini zaten şimdi yapacağım. Projectile motion kısmına bakalım. Projectile motion'da bir başlangıç noktamız var. Bu örnekte r eşittir sıfırdan başlamış ama şuradan bir yerden de atabilirdi. O önemli değil. Bir başlangıç noktamız ve bir başlangıç hızımız var. Belirli bir açıyla ve belirli bir hızla atılıyor parçacık. Yer çekimi sebebiyle aşağıya doğru eksi g ile ivmeleniyor. Bunun izlediği yolu RT'yi yazmaya çalışacağız. İvme vektörümüz her noktada bunun ikinci türevine eşitti. O da burada x komponenti 0, aşağıya doğru ivmenin eksi g komponenti var. Ah, şurası eksi g olacak. Düşecek tabii ki. Güzel. R türev t'nin 0'a eksi g vektörünün t'ye göre integralinden geldiğini biliyorum. Bunu öncelikle bir dikine vektör olarak yazayım da oradan sonra konuşalım. İntegrali teker teker içeriye alıyorum. Her komponentte tek tek integral alıp yazacağız diye düşünürsek yukarıda bir constant kalacak. Ona c1 diyelim. Aşağıdaysa eksi gt geldi. Bir de indefinite bir integral bu. Artı c2 geldi. Şimdi ilk sorumuz bu c1 ve c2 ne olmalı? R türev hakkında elimizde ne bilgi var diye şuraya dönüp bir bakıyoruz. Bu parçacığın hızı hakkında elimizdeki tek bilgi sıfır anındaki. O da v0 vektörü. Buradan R türev sıfırın bir yandan şuna eşit olduğunu biliyorum. C1 ve C2 gelecek. Bir yandan da V0 cos alfa, V0 sin alfa. Yani buradaki constantları o zaman bulduk. Bir geriye geldik, bir geriye daha gelelim ki RT'yi bulalım. Şurası R türevde yeni halini yazıyorum. Bunun bir kez daha integralini alırsak, yine her parçayı kendi içinde integralini alacağım. Şöyle yazacağım. Yukarıdan V0 cos alfa, bunlar zaten t ile alakası olmayan şeyler, çarpı t artı bir constant geldi. Bu sefer d diyelim onlara. Aşağıdaysa eksi 1 bölü 2 gt kare İkinciden yine V0 sin alfa t artı bu sefer D2 geldi. Şöyle kapattık. İhtiyacım olan bilgi ise 0 anında nerede olduğum. Burada 0 0 noktasındayız. Onun için D1 D2 burada 0 0 gelecek. Ama dediğim gibi daha yukarıdan da atılabilirdi. Başka bir yerden atılabilirdi. O zaman da o nokta çıkacaktı bunlar. Neden? T eşittir 0'da buna bakacağım. Şu parçaların hepsi yok olacak. O yüzden bir tek bu kalacak. Yazalım. Bir taraftan bunun olduğunu biliyorum. Diğer taraftansa buna eşit olduğunu biliyorum. Şimdi artık D1, D2 bulduğumuza göre RT şu yukarıdaki ama artık D1 yerine 0, D2 yerine 0 yazdık. Burada en ideal versiyonu yaptık. Yani ivmemiz sadece yer çekimiydi. Ama bir yandan her noktada sürtünme falan olabilirdi. O zaman daha komplike bir diferansiyel denklem çözmemiz gerekecekti. O kadarını sorarlar mı bilmiyorum. Bir de şuna bakabiliriz mesela. Demin konuştuğumuz gibi başlangıç noktası değiştirilir, hız vektörü değiştirilir. Yani buna benzer başka bir şekil elde edebiliriz. Buradaki x0, y0 o zaman buraya d1 ve d2 olarak gelir. Şu maksimum noktaya nerede ulaştığını konuşalım. Maksimum noktaya ulaşmak demek ne demek? Bundan evvel hız vektörleri yukarıyı gösteriyordu hep. Buradan sonra da aşağıyı gösterecek. Bu yukarı ve aşağıyı gösterme işini yapan şey ne? Tam değişim noktası burası işte. Y komponenti. Türevine bakacağız. Bunun bir t0 anında şöyle bir şey sağlamasını isteyeceğiz. Burada bir şeyler var. Burası 0. Bakalım türevimize. Şu an elimizde bu şekilde veriliydi. Eksi gt artı v0 sin alfa. Öyle bir t0 bulacağım ki burası sıfırlanacak. Bu t0 anında doğru. O zaman v0 sin alfa bölü g saniyesinde tam biz bu noktaya vardık demek. Nerede olduğumuzu da buradan bulacağız. Yani maksimum yüksekliği istiyorsa y komponentine bakacağım. Tam olarak pozisyonunu istiyorsa her ikisine birden bakacağım. T yerine bu t0'ı yani şunu yazacağım. O kısmı da size bırakıyorum. Projectile motion şimdilik bu kadar.